Herkese merhaba. Yeni bir kitap yorum videosuyla uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Aslında ben bu kitabı bitireli çok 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 uzun zaman oldu. Yani herhalde iki üç haftayı geçiyor neredeyse. Ama bir türlü şu kameranın karşısına geçip de şunu size anlatmayı beceremedim. Ee, ilk kitabı bitirdiğim zaman kapağını kapattım ve videonun karşısına koştum, kameranın karşısına. Dedim ki sıcağı sıcağına, çünkü o kadar beğendim ki hani ben size bunu anlatayım, siz de bu kitabı alın, okuyun falan filan. Ama ve lakin bir türlü istediğim gibi e, bunu size aktarmayı beceremedim. Bir zaman sonra da şevkim kaçtı. Kitabı bir kenara bıraktım. Dedim ki başka zaman çekeceğim artık videoyu. Ama o gün geldi. Bugün size başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Barış Müstecaplıoğlu'nun Osmanlı Cadısı'ndan bahsedeceğim. Osmanlı Cadısı benim Barış Müstecaplıoğlu'yla tanışma romanım oldu. Şahane, şahane, şahane bir e, romandı gerçekten. Yani bir kitabın içinde arayabileceğiniz, e, isteyebileceğiniz her unsur vardı gerçekten kitabın içinde. E, bunlar neler derseniz eğer, mesela bilim kurgu var kitabın içinde, fantastik öğeler var, aşk var, tarih var, başka ne söyleyeyim, nefret var, masalsı karakterler var. Yani bütün bütün her şey var ama hiçbir şekilde absürtlük yok. Kitabı elime aldığım zaman arka kapağında şöyle bir cümle okumuştum ve gerçekten itiraf ediyorum, bıyık altından güldüm. Barış Müstecaplıoğlu Osmanlı Cadısı'nda uçan arabalarla Leventleri, robotlarla semazenleri sıra dışı bir kurguda buluşturup uzak geçmişi distopik bir geleceğe ustalıkla bağlıyor. İlk okuduğumda gerçekten anlamamışım ne demek istediğini. Ama e, benim de size anlatmaya çalıştığım şeyin aslında özeti bu cümle olarak düşünebilirsiniz. E, bu kitap neyi mi anlatıyor? Şimdi ufak ufak e, spoiler vermeden, hevesinizi kaçırmadan anlatmaya çalışacağım. Ama anlatmadan önce gerçekten şunu söylemek istiyorum ki bu kitabı çok sevdim. Barış Müstecaplıoğlu'nun kalemini, yazarlığını, zekasını, gerçekten ileri görüşlülüğünü çok çok sevdim. Kitabın çoğu yerinde ciddi şekilde e, bıyık altından gülmeye geçtim. Artık kahkahalarla güldüğüm yerler de oldu. Ki gerildiğim ya da üzüldüğüm, romantikleştiğim yerler de oldu. Yani e, uzun zamandır bu kadar farklı farklı öğeleri, farklı farklı duyguları bir arada bana yaşatan roman, böyle bir kitap okumamıştım. Onun için şimdi ufak bir anlatacağım size kitabı.
Ama biraz benim zevkime güveniyorsanız kitabın içinde. Eğer videolarda okuduğum, anlattığım kitaplardan benim biraz tarzımı anladıysanız eğer bu kitabı alın, okuyun. Ee, çok detaylı bilgi vermeyeceğim onun için videoda. Osmanlı Cadısı romanında kitabın isminden de anlaşılacağı gibi bir dönem Osmanlı'da geçiyor. Bir dönemde sanırım e, bundan çok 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 aslında yıllar sonra diye düşündüğümüz ama kitabı okuduktan sonra aslında o kadar uzak olmaz diye şey yaptığımız, inandığımız bir dönemde geçiyor. İki farklı dönem, iki farklı paralel zaman da diyebilirsiniz siz buna. Ben bu iki farklı zamanı okurken birbirine nasıl bağlanacak diye çok irdeledim. Ama e, sonunda bağladığı nokta gerçekten beni çok şaşırttı Barış Müstecaplıoğlu'nun. Birçok yerde buradan kesin dedim Osmanlı'ya bağlanacağız. Yok Osmanlı'da işte belli bir yerde başka konular anlatırken dedim ki ha işte o geleceğe bağlanacağız falan. Hep hiçbirini tutturamadım. Siz de hiç uğraşmayın. Bence okuyun, keyfine varın. Kitap Osmanlı döneminde bir savaş gemisi olan Şahmeran'ın içerisinde başlıyor aslında hikaye. Bu Şahmeran'ın tabii ki bir şeyi, denizci, savaşçı bir sahibi var. Haymanalı Süleyman Paşa. Bu e, Haymanalı Süleyman Paşa bir şekilde bir kadını esir almış ve işte e, ama bu kadın dehşet güzel, efsunlu dedikleri cinsten bir e, kadın ve gemide bir sürü kargaşaya neden oluyor falan filan. İlk önce bunu okumaya başlıyorsunuz. Ondan sonra bir zaman sonra kitabın farklı bir bölümünde bundan dediğim gibi çok çok ileriki zamanlarda bir hayatı anlatıyor size. Şöyle ki bir hayattan bahsediyorum. Bir plaza düşünün ki o plazada işte evlerin olduğu bölüm, hastanenin olduğu bölüm, işte bütün yaşamsal, bütün ihtiyaçlarınızın ama bütün ihtiyaçlarınızın oto yıkamasından tutun da okuluna, okulundan doktoruna, yani hani öyle bir hayat ki o plazada sadece asansörle belli bir katlar arasında geçip hiçbir şekilde dışarıya ihtiyaç duymadığınız bir yaşam süren bir dönemden bahsediyorlar. Robotlar dünyaya, daha doğrusu robotlar dünyamıza girmiş vaziyetteler. Bu hayat böyle daha çok bilim kurgu romanlarında, bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz, okuduğumuz hayata benziyor biraz. Ama öyle yerlerde öyle güzel dokundurmalar, şimdiki, şu anki günümüze o kadar güzel dokundurmalar var ki o hayatın çok da uzakta olmadığını bir şekilde size yazar inandırıyor. O aralardan ben de birkaç bölüm okuyacağım size videonun sonunda. Siz de benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Genelde bir kitabı çok beğendiğim zaman anlatamama özürlülüğüm var. Yani ben bu kitabı ortalama beğenseydim şimdiye size ho ho sular seller gibi anlatmıştım. Ama şu videonun karşısında, şu ekranın karşısında eğer ki benim bir kitabı anlatamadığımı, gevelediğimi hissediyorsanız eğer, emin olun ben o kitabı sevmişimdir. Onun için geveliyorumdur. Şimdi Dediğim gibi bir Osmanlı dönemi de yaşayan işte Süleyman Paşa'nın döneminden bahsediyoruz. Osmanlı Cadısı'ndan bahsediyoruz. Bir de e, gelecekteki bir zamandan, oradaki daha böyle aksiyonlu, maceralı ama onun da içinde aşk olan bir zamandan bahsediyoruz. E, konuyu, konusu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim size. Ama e, şöyle söylemem gerekiyor ki en başlardan sonuna kadar aslında hani geleceğe de gitse, geçmişte de kalsa, günümüze de dokunsa ben bu kitabı masal gibi okudum. Aslında biraz bana e, Golem ve Cin'i hatırlattı. Ki videonun sonunda da önereceğim kitaplardan bir tanesi oydu zaten. Eğer hani onu da okuduysanız bu kitabı da seversiniz. Bu kitabı okuyacaksanız sonrasında o kitabı da okumanızı tavsiye edebilirim. Böyle. Arkasından kopya çekmeye çalışıyorum. Başka söylemek istediğim bir şey var mı ama yok, söylemeyeceğim. Alın bu kitabı okuyun. Size ufak bir e, ön bilgi olsun diye içinden çok beğendiğim birkaç tane bölüm var. Onlardan ufak ufak bölümler okumak istiyorum. Onun haricinde kapatacağım artık bu videoyu. Daha fazla saçmalamadan. Ben bu kitabı evet açtım, okudum yüz elli ikinci sayfaya kadar. yüz elli ikinci sayfadan bahsedeceğim şimdi size. Ondan sonra böyle bir paragraf okudum ki Barış Müstecaplıoğlu benim için o zamandan sonra <laughs> kalbimi kazanmıştır. Ee, bu da böyle kayıtlara geçsin. Ee, o kadar güzel böyle naif ama alttan alttan bir gönderme okudum ki kitabın içinde. Bilmiyorum ben mi e, fesatım oraya çektim acaba, yoksa yazar mı doğru mesajı vermiş, ben doğru mesajı da aldım bilmiyorum. Siz de lütfen aşağıya yorum olarak bırakın aklınıza gelecekleri. Şimdi bilsen etrafımızda ne kadar çok çapulcu var. Yok Osmanlı'nın diğer sancaklarında bu kadar vergi toplanmıyormuş. Yok çocuklarını doyuracak akçeleri kalmıyormuş. Süzme yalan. Diğer sancakların bizim kadar çok masrafı var mı? Bu yüz kırk odalı bey konağı kaç altına patladı haberleri yok. Sanki kendi keyfimize yaptırdık civardaki en görkemli konağı. Sancağımızın namı duyulsun istedik. Nankör köylülere yaranamadık. <laughs> Çok zekice. Şimdi başka bir bölüme geçiyorum. Bu da bu bölümde gelecekten bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Parktaki ağaçların yüzde sekseni sökülmüştü. Geriye sadece on görkemli meşe kalmıştı. Sökme makineleri onlara doğru ilerlediğinde operasyonu denetlemekle görevli şehir planlama müdür yardımcısı Hande yüzündeki hüznü gizlemeye çalışarak derin bir iç çekti. Kağıt bilgisayarın ekranını kaplayan park haritasındaki son ağaçları parmağının ucuyla bir bir işaretleyip sil tuşuna bastı. Meşeler siliniyor dedi bilgisayarın mekanik sakin sesi. Ağaçlar soluklaşarak ekrandan yok oldular. Meşeler silindi.
Etrafta toplananların homurdanmaları artınca askerlerin başındaki çatık kaşlı albay miğferine takılı düğme megafonu ağzına yaklaştırıp bir opera sanatçısının bas sesiyle kalabalığa seslendi. Değerli İstanbul halkı, parkta yapılan iyileştirme çalışması birkaç dakika sonra tamamlanacak ve yol yeniden hizmetinize açılacaktır. Sabrınızı rica ediyoruz. Sökülen otuz ağacın yerine konulacak on üç haru oksijen üreticisi ağaçlara kıyasla onda bir yer kaplayarak aynı miktarda temiz hava sağlayacaktır. Boşaltılan arazide halkımız için yepyeni bir yerleşim yeri yaratılacaktır. Yürüme yolunda ve otoyolda herhangi bir daraltma yapılmayacaktır. Tekrarlıyorum, kullandığınız yollarda kesinlikle daralma olmayacaktır. Bilgilerinizi arz ederim. Kalabalıkta ufak bir dalgalanma oldu. Pek çok kişi duyduklarına emin olmak için yanındakiyle alçak sesle teyitleşti. Mırıltılar arasında yürüme yoluna dokunmayacaklarmış cümlesi en sık duyulandı. Homurdanmalar azalarak dindi. Bir süre sonra meraklı şehir sakinleri yavaş yavaş dağılmaya başladı. Sokağın diğer yanına geçebilmek için çalışmaların bitmesini bekleyenler ve daha iyi bir işi olmadığı için olan biteni film sahnesi gibi seyredenler hariç civarda kimse kalmadı. İşte benim Osmanlı Cadısı'nı okurken en çok etkilendiğim, aslında etkilendiğim değil de size Barış Müstecaplıoğlu'nun dilini anlatmaya çabaladığım cümleler bunlardı. Dediğim gibi ben kitabı çok sevdim. Kitap Doğan Kitap'tan çıktı. Alın, okuyun. Eminim siz de kitabı sevecek bir nokta, kitaba tutunacak bir dal, bir cümle içinde bulacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.